Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan prim borcu nedeniyle emekli olamayan Bağkurlulara müjde geldi. Ziraat Bankası ile imzalanan protokole göre Bağkurlular 1.28 faiz oranı ve 48 ay vade ile kredi çekerek prim borçlarını ödeyebilecek. Üstelik bankaya olan borçları da emekli maaşlarından kesilecek.
Emeklilik hakkı doğmuş ancak prim borcu olduğu için emekli olamayanlara güzel haber Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan geldi.
Ülkemizde şu anda on binlerce kişinin emekliliği gelmiş. Fakat Bağkur'a borcu var diye emekli olamıyorlar.
Bağkurlular 1.28 faiz ve 48 aya kadar vadeli krediyle prim borçlarını kapatıp emekli olabilecekler.
Sosyal Güvenlik Kurumu'yla Ziraat Bankası bir protokol imzaladı ve bunun neticesinde Bağkur'a borcu olup da emekli olamayan kişiler Ziraat Bankası'yla yapılan protokolle beraber kendilerine kredi verilecek. Bu krediyle borçları kapatılacak ve emekli olabilecekler.
Fırsattan yararlanmak isteyenler önce SGK'ya, ardından bankaya başvuracak.
Emekliliği gelen kişiler Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyorlar. Kendilerine bir yazı veriliyor. Bu kişinin işte borcu 25 bin liradır. 25 bin lirasını ödediğinde emekli olabilir diye. O yazıyı alıyor, herhangi bir Ziraat Bankası'nın şubesine götürüp bu yazıyı veriyor.
Kredi kişilerin kendisine verilmeyecek. Ziraat Bankası, Bağkurlu adına prim borcunu SGK'ya ödeyecek.
40 bin liraya kadar kredi veriliyor. Bu arada bunu söyleyelim. Borcu olan kişinin borcundan bu kredi rakamı düşüyor. Yani direkt oraya giden kişiye al bu parayı sana kredi olarak veriyoruz, git borcunu kapat denilmiyor. Borcu otomatik olarak Ziraat Bankası borcunu düşüyor, borcu sıfırlıyor ve bu durumda olan kişi daha sonra yine Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyor, emeklilik müracaatında bulunuyor, emekli oluyor.
Üstelik krediyle emekli olan Bağkurluların bankaya olan borçları emekli maaşlarından kesilecek. Başvurular Mart ayında başlayacak.
Alacağı emekli maaşının bir kısmı krediye kesilirken bir kısmını da alıp cebine koyabiliyor.